Subhanahu ve Teala amma yekulune uluven kebira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yudhilu men yeşâ'u fi rahmetihi ve zâlimîne a'adde lehum azâben elîmâ.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah ittevullah ve yedi'uh innallah ma'allezine ettekav vellezine muhsinun. Kâle Allah Teala fi kitâbihil kerim euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Sadakallahu azim. Muhterem müminler. Bugün Allahu Teala'nın ilahi rahmetinin bol bol tecelli ettiği mübarek bayram günüdür. Bugün dünyanın her tarafında Allahu Ekber, Allahu Ekber sedalarıyla şimşekler çaktıran müminlerin mübarek bayram günüdür. Değerli müminler, kurban Allahu Teala'ya yakınlık için kesilen hayvana verilen addır. Mali durumu iyi olanların kurban kesmesi vaciptir. Durumu müsait olmayanların üzerine ise vacip değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Kim kurban kesmeye gücü yettiği halde kurban kesmeyen kimse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyururlar. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kurban kesmeye gücü yettiği halde kurban kesmeyen kimse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyururlar. Değerli müminler, kurban etini üçe ayırmak lazımdır.
Bir bölümünü dağıtmak, bir bölümünü eve gelen misafire ikram etmek, bir bölümünü de eve bırakmak lazımdır. Ancak evine her zaman et alamıyorsa ve çoluğu çocuğu da kalabalıksa o zaman dağıtmasına gerek yoktur. Ayrıca kurbanın derisi satılıp parası kullanılamaz. Mutlaka bir hayır kuruluşuna bağışlanır. O halde muhterem müminler, bu mübarek günde dostlarınızı, akrabalarınızı ziyaret ediniz. Yetimleri, muhtaçları sevindiriniz. Din kardeşleriyle dargın olanınız varsa barışınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir Müslümanın Müslüman kardeşini üç günden ziyade terk edip onunla dargın durması helal değildir buyurduğunu unutmayın. İlahi bayram size ve bütün müminlere mübarek olsun derken daha birçok bayramlara kavuşmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Hepimizin bayramı mübarek olsun. Ela nasana kelam ve nizam kelamı ve mekin azizin allam kema ve tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kur'al Kur'an festemi'u ve lekum.